Tamam.
Peşi tabi benekli peşi.
Vekirî.
Evet, burası Kılıçören Köyü Şeref Mezrası sınırları içerisinde olan 127, 128, 130, 131, 132 ve 144 parselli arazilerin içindeyim. Bu araziler Muhtar Kılıçören Köyü Muhtarı Halil Yılmaz ve Kındır Ali Köyü'nde bulunan Ahmet Mircan Hakkari tarafından ikisi aralarında bu araziyi başkasına kiraya vererek bunda haksız kazanç elde ediyorlar efendim. Ben burayı defalarca yetkililere bildirmeme rağmen 3-4 yıldır biz burayı bunlardan bıraktıramadık. Muhtar buranın, bu bölgenin hem savcısıyım hem de kaymakamıyım diyor. Köy muhtarı ki bizim Şeref Mezrası'nda 150 nüfus yaşıyor. Bu öyle Türk evet. Şuraya ver. 150 nüfus yaşıyor. Bizim 150 nüfusta her birimiz bir dönüm arazi kullanıyoruz. Bu 1000 dönüm arazi sadece bir kişiyle aralarında paylaşarak kiraya veriyorlardır efendim. Biz yetkililere bildiriyoruz. Muhtar ve bunlar da mafya uzantıları olduğu için bizim şikayetlerimiz başarısız kalıyor. Savcılığa varım intikal etmeden bize dilekçelerimiz geri geliyor. Efendim bir şey yapamıyoruz. Biz keşif getiriyoruz, mamurlara ölçtürmüyor burayı. Bunu gene 3. ay 15'inde keşif getirdim. Kaymakamlıktan Muhtar Halil Yılmaz devreye girerek burayı ölçtürmedi efendim. Şöyle ver. Şöyle ver, 131 nolu parsele ver. Bu keşiften sonra tekrar sürülen arazidir. Biber ekilmiştir. Şöyle araziye gezdir. Buraya kiracı koyuyorlar. Buraya kendi aralarında kiracı koyuyorlar. Da her dönümünü 100 bin TL'den kiraya veriyorlar. Devlete bundan hiç 5 kuruş para vermiyorlar. Bunlarla beraber bazı <clears throat> milli emlak görevlileri de var. Burada Kadastro Müdürlüğü'nden de bazı kişiler bunlarla ortaktır. Efendim bunlar gizli ortak. Bunlar biz gittiğimizde bize kiralamıyorlar. Biz burayı kiralamak için senelerce bildiriyoruz. Bize kiralanmaz diyorlar ama kendi adlarına aralarında da kira veriyorlar. Şu araziye ver, görüyorsunuz. Efendim bu savcılığa da intikal etmesine rağmen bu araziyi kullanıyorlar. Niye kullanıyor? Biz bu arazinin bırakılmasını istiyoruz. İllam ki burada 7, 8, 10, 20 ceset mi çıksın? Yani devletin buraya eğilmesini istemiştik. Biz kaset yapıp savcılığa vermiştik. Buraya ilgilenen olmadı. Saygılarımla arz ederim. Tamam.